Merhaba, ben psikiyatrist, psikoterapist, uzman doktor Sevilay Zorlu. Bugün konumuz evli bakireler. Bu nasıl tanı diyebilirsiniz? Bu nasıl bir şeydir? Evli bakire olur mu? Bizim kadınlarımıza şu soru sorulduğunda, ilk cinsel deneyiminizde ve ilk gecenizde sorun yaşadınız mı diye sorulduğunda yüzde elli dört evet yanıtını veriyor. Bu ne demek? Bizim toplumumuzdaki iki kadından biri bu konuda sorun yaşıyor. iki bin on üç yılından önce vajinismus tanısıyla adlandırılırken bugün iki bin on üç yılından sonra cinsel ilişkiye girmede zorlanma, pelvis içe girme ağrı bozukluğu tanısıyla geçiyor tüm dünyada. Peki neden? Çünkü e, bu bizim kültürümüzle ilgili ve bunun eğitimle de ilgisi yok. Çoğunluğu e, avukat, doktor, öğretmen, ev hanımı olabileceği gibi hiç okuma yazma bilmeyen hastalarımız da olabiliyor. Bu bizim aslında kanayan bir yaramız, konuşulmayan bir konu fakat e, çiftleri çok derinden etkileyen bir konu. Ve buradaki sorunlardan biri de nedir biliyor musunuz? İlerleyen süreçte yüzde on yedi hala bu sorunun yaş-, e, devam ettiğini söylüyor. E, aslında ağrılı cinsel ilişki şeklinde de devam ediyor. Biz biraz sorguladığımızda danışanlarımızı her pozisyonda rahat cinsellik yaşıyor musunuz diye sorduğumuzda hayır diyorlar. Fakat sorun olduğunun farkında değiller. Sorun olduğunun farkında olmayan insan bunun çözümünü de araştırmıyor ve böyle bir ömür geçirebiliyorlar. Ee, ve bir süre sonra şu oluyor, bunu çiftlerimizle çok konuşuruz. Birbirlerine batmaya başlarlar. Çünkü başta çok sık denemeler yapılır. Giriş denemeleri. Zamanla çift birbirinden uzaklaşmaya başlar. Çünkü her deneme bir hüsranla sonuçlanır. Düşünsenize, büyük hayallerle bir evliliğe başlıyorsunuz. Ee, cinsel birleşmeyi de ilk gecenize sakladınız. Ve sonuç hüsran. Kadında korku, kasılma, bazen ağlama, titreme. Çoğu zaman eşi de ona kıyamaz ve o da uzaklaşır eşini üzmemek için. Bir bakarsınız bir süre sonra yatak odasında, yatakta biri bir tarafta, biri bir tarafta yatan. Salonda manzara nasıl derseniz biri bir koltukta, diğeri bir koltukta televizyon izleyen, hayata küsmüş, tabiri caizse gözünün feri sönmüş, yaşam enerjisi sönmüş gencecik insanlar. Tabii bu süreç uzadıkça bu daha farklı boyutlara geçebiliyor. Çoğu zaman da bununla ilgili hiçbir çözüm aranmamış oluyor ve böyle yıllar geçiyor. Geçerken de bazı çiftlerde armudun sapı, üzümün çöpü, bu diş macunu <laughs> neden ortadan sıkıldı? İşte çorapların Çamaşır, kirli çamaşır sepetine yürüyerek mi gidecek? Her şeyleri birbirlerine batmaya başlayan, bir süre sonra da ev arkadaşı olduk biz diğer çiftler. Ve bize yardım almaya gelen çiftlere baktığımızda da bir bakarız bekleme, doktor bekleme salonunda işte bir kadın, genç bir kadın, genç bir erkek, işte anneleri, babaları, kardeşleri, bütün aile panik halinde buraya gelmiş yardım arıyorlar. Zamanla tabii bu biraz daha azalmaya başladı. Çünkü e, bazı çiftler de şunu söyler. Doktor hanım bir Allah biliyor bir siz. Yani bizim yıllarımız böyle geçti. Kimseyle paylaşamadık. Çözüm olabileceğini bilmiyorduk. İşte sizler anlattıkça duyduk bunun çözümü olduğunu ya da bunun bir sorun olduğunu. Bütün aileler için e, bu bir alarm halidir. E, düşünsenize, evleninceye kadar hiç konuşulmayan, yasak olan, günah görülen cinsellik birdenbire bütün ailenin gündemi oluverir. Düğün sonrası özellikle, evlilik sonrası dönemde. Çünkü üreme fonksiyonu için de çok önemlidir. Bazen sorarız hani uzun süreli bu sorunu yaşayan çiftlere, işte bir ay değil, iki ay değil, üç ay değil, beş yıl, on yıl, yirmi yıl, yirmi iki yıl, yirmi beş yıl, otuz sekiz yıl nasıl geçer? Onların cevabı genelde şöyle oluyor. Doktor hanım, bizim aslında sevişmede eşimle sorunumuz yok. İşte biz giriş yapamıyoruz fakat birbirimizi çok seviyoruz. Eşim işte ön sevişme sonrası sürtünürken boşalıyor. Ben de orgazm oluyorum. E biz böyle birazcık denerken de e bebek de oluverdi. Hiç kimse bizim sorunumuz olduğunu bilmez. Kimsenin haberi yok. Anlamıyorlar ki. Bizim zaten çocuğumuz da var. E biz zaten çok iyi anlaşan bir çiftiz. Her şey dışarıdan çok iyi görünüyor. Tabii cinsellik çok mahrem bir alan, çok ciddi bir alan. E, cinsel terapistler olarak bizler cinselliğin çok ciddi olduğunu düşünüyoruz. Mizahla ilgilenen sanatçılar da bunu söylerler. Mizah ne kadar ciddi bir konudur. Cinsellik de çok ciddiye alınması gereken ve bilimsel dayanaklarla çözümlenmesi gereken bir durumdur. Hatta bazen şöyle olur. Şimdi biz araştırmalarda hani iki kadından biri ilk gece sorun yaşıyor. İşte yüzde on yedide hala devam ediyor dedik. Fakat şunu da söyleyebilirim ki size. Bir grup giriş yapabiliyor. Hani penis bir şekilde vajinaya girdi. İşte ağrılı, sızılı, sıkıntılı, sorunlu ama böyle bir devam edildi. Aslında terapiye gelen çiftlere de şunu söylediğimde ya aslında siz iyi ki gelmişsiniz, iyi ki giriş olmamış. Ya bu doktor ne diyor bize diye düşünürler. Fakat e, eğer ki sorun olursa insanlar yardım arayışına giriyor ya, Giriş hiç olmazsa bu çift yardım alıp çözmekle ilgili bir şeyler yapabiliyor. Fakat e, giriş olanlar ama ağrılı cinsellik yaşayanlar bunu bir ömür birlikte sorun şeklinde sürdürebiliyorlar. Ve bir süre sonra kadın ağrılı cinsel ilişkiden dolayı isteksiz olabiliyor. E, erkek de pes ediyor. Yani sonuçta acı çeken bir eş var. Her pozisyonda rahat cinsellik yaşayamıyor. Ve farkında bile değiller. Örneğin çift terapisine gelen danışanlarımızdan kadını alırsınız. Yalnız alırız biz bu arada cinsel terapilerde. Çünkü kendilerini rahat ifade edebilecekleri bir güven ortamı oluşturmamız gerekiyor. Dediğim gibi kolay bir şey değildir insanın kendi cinselliğini konuşabilmesi. Çok zordur. E, fakat araştırmalar şunu da gösteriyor ki doktorunuz eğer ki size e, soruyorsa insanlar cinselliğini rahat anlatabiliyor. Onun için profesyonellere de çok iş düşüyor. Doktorun da rahat konuşabilmesi çok önemli. Kadına sorarsınız cinsel hiçbir sorunumuz yok der. Erkeğe sorarsınız o da der ki çok berbat doktor hanım cinselliğimiz. Eşi tek pozisyonda cinsellik yaşayabiliyor ve hiç rahat değil. Ve buradan anlıyoruz ki ve üzülüyoruz ki bu insanlar sorunla birlikte bir ömür geçiriyorlar ve farkında bile değiller. Demek ki pek çok insan bu sorunu yaşıyor. Yani demek ki tek siz yaşamıyorsunuz. Onlar çözebiliyorsa demek ki siz de çözebilirsiniz. Sadece şunu fark edin ki bu bir sorun. Bu psikiyatrinin bilimsel tanımlamasında geçen, cinsel işlev bozuklukları içerisinde geçen bir sorun. Herkes çözebiliyorsa bu sorunu sizler de çözebilirsiniz. Umudunuzu kaybetmeyeceksiniz. Mutlaka çözüm yollarını bulacaksınız.